Arkadaşlar selam. Gördüğünüz gibi son bölümde tekrar kaldığımız yerdeyiz. Misery'yi kurtarmıştık. Şu abimizi de hatırlarsınız. Anasını ağlatmışlar adamın. Burada içinden geçmişler, asmışlar buraya. Burayı şimdi hallettik. Ee, manzara da her zaman gördüğünüz gibi harika. Dağların üstündeyiz her zamanki gibi. Güzel ya, güzel. Şimdi görevlere bakalım. Görevlerde ben hemen bir tane seçtim. Ee, burada okuyayım hemen. Jesop kon- konservatuarına gidin. Onu tarikattan kurtarın ve tüm saadet bitkilerini yakın. Herifi kurtarıyoruz. Bitkileri yakıyoruz. Hemen e, dokuz yüz puanımızı Allah. dokuz yüz puanımızı alıyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar mekana geldik. Şurada hemen kenara nazikçe indirelim şu şeyi, helikopteri. Şöyle nazikçe park edeyim ben buraya. Nazikçe park ettik arkadaşlar. Sen kime vuruyorsun şerefsizin oğlu ha? Sen kime vuruyorsun? Şerefsizin oğlu. Of. Nasıl yaptık lan biz onu? Acayip iyiydi bu arada ha. Geber lan şerefsiz. Koş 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 koş. Tıks kıs kıs kıs. Koş. Yakala onları, yakala. Ananı satayım, bomba attılar lan. Of, ses gitti. Kaç. Ya yapacağınız. Arkadaşlar bu sefer eve sızdım. Şu herifi bir hemen haklıyım da şöyle. Ağzını sıçtım. Az önce herkesi çağırdılar ya. Bir sürü insan geldi, yapama, yap, bir şey yapamadım yani. Lan ne oluyor? Kime ateş ediyor bunlar? Belli ki biz burada savaşacağız arkadaşlar, mecbur. Baksanıza ya, anasını ağlattılar piçin. Pompalıyı al bir yerine sok. Piçi kurtarmam lazım. Şöyle ağzına al şunu. Piç kalk. Piç kalk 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 kalk. Kaç içeri, kaç içeri. Sağlık kiti. Tekrar atladık. Piç saldır. Go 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 go. Allah. Bunlar bayağı güçlenmiş ya arkadaşlar. Eskiden tek yerlerde. Şimdi vallahi çok sağlam vuruyorlar. Piç kurtarmamız lazım. Ölmesin. Gel buraya. Kalk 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 kalk. Seri kalk. Bombe atıyor te terbiyesizin oğlu. Böyle gebertir seni işte. Nereye gidiyorsun kardeşim? Hayırdır? Piç. Yakala oğlum.
Onurunuzu satayım sizin. Aha sal hayvan salındı lan. Ağzına bomba attım arkadaşlar adamın. Geberdi keltoş. Piç buraya gel, piç buraya gel, gel, gel. Allah. Hayvan öldü ya. Oğlum ben bunun intikamını almaz mıyım lan sizden? He? Bunun intikamını almaz mıyım lan sizden? He? Böyle ağzınıza sıçarım işte. Şerefsiz oğulları ya. Piçimizi öldürdüler arkadaşlar. Böyle intikamını alırız. Susamışım ya. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey bunları yakmak. Gördüğünüz gibi suluyor sürekli bu lanet şey. Molotof neredeydi lan? Molotofum yok mu benim? Ha varmış bak. Ha tamam. Molotof'u aldık. Şöyle bir, iki. Oğlum yanmıyor bu. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Su veriyor sürekli, yakmıyor bu. Ş- sanırım orada bir problem var. Nerede lan? Bir tanesi yandı görünüyor ama öbürleri yanmadı arkadaşlar. Bomba atsak ne olur? Bu it oğlu itler yine mi geldi ya? Bir bitmediniz ha. Sen kime vuruyorsun lan şerefsiz? Tek yumrukta bayıltırım seni böyle. Bir de şey yapacağım. Şu su bidonuna bir bomba atayım bakayım onunla kaynaklı mı? Şu su bidona bir bomba attık. E hayır, bir şey olmadı. Aa bir şey buldum arkadaşlar. Tamam ya, suyu böyle kapatıyormuşuz. Ben de sabahtır uğraşıyorum ya. Şimdi gönül rahatlığıyla burayı yakabiliriz arkadaşlar. Şey arkadaşlar, küçük bir sorunumuz var galiba. Molotofum kalmadı. Aa yapabiliyormuşum, tamam. Tamam, üretiliyormuş. Bir tane daha üret. Tamam, yeter bu kadar bize. Molotofu gönder. Hoppa. Tamam, burayı yaktık arkadaşlar. Bakın. Güzel güzel yanıyor. Şimdi sıra burada. Ee, bye bye.
You bring destruction.
Defol git lan şuradan. Şu kara hep ya peşimi bırakmıyor ya. Lanet olsun ya. Aşırı tabii cazibemden, yakışıklılığımdan dolayı hep peşimde ya.
Oğlum siz bizi bir salsanız mı ya? Siz bizi bir salsanız mı acaba? At kafasını onun da. Oha kaç. Bizim piçimiz nerede ya? Piçimiz geri gelmiyor mu? Hmm, kıyamam, yedi dakika sonra geliyormuş. Biz de o zaman cheeseburger'i çağırıyoruz arkadaşlar. Ağızlarını sıçsın milletin artık. Ne yapıyorsun lan orada? Keltoş. Of nasıl uçtu. Cheeseburger. Yakala oğlum, yakala. Yakala. <laughs> Nasıl koşuyor bak bak bak, göte bak. Of tek attı lan. Füne. Bu mu Füney? Arkadaşlar cheeseburger değil de şeyi çağıracağım. Helikopterci reis çağıracağım. Gel kanka. Yakala şunu. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum adam helikopterle gidiyor. Bir zahmet uzaklaşayım. Nasıl yetişebilirim yani? Yani Fney'in konumuna ulaş diyor. Ya yalan yapıyorlar ya. Yetiş diyor da o ta oraya kadar gidecekti büyük ihtimal zaten. Burada bir görev var. Biz buraya gidelim bakalım ne olacak orada. Arkadaşlar lavuğa yaklaştık sayılır. Az bir şey kaldı. Masum sivil öldürmedim ben ya. Şurada bir it var. Şurayı bir yargılayayım ben ya. Helikopterle yok edeceğim lan seni. Şerefsiz. Ölmüyor ha. Dur bir yaklaşayım bakayım. Nasıl bir şey bu, ölmüyor. Elimle öldüreceğim lan onu. Ellerimle öldüreceğim. Neredesin sen? Aa burada değilmiş ki biz buraya. Ne? Kim vurdu lan bana? Gereksiz. Oradan gelmiş bana sıkmaya çalışıyor. F- Frey nerede lan? Hani? Yerin altına girmiş. İt oğlu it. Bizi tuzağa düşürdüler arkadaşlar. Ama ben buradan kurtulurum lan. Açın lan kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Oltalar falan hep yere düşmüş. Arkadaşlar. Piçimizi öldürmüşler ve üstüne içini doldurmuşlar. Ben bunun altında kalır mıyım peki? Şimdi bu adamı öldüreceğim. Gidip içini pamukla dolduracağım. Geber lan. İt oğlu it. Geliyorum lan. Geliyorum ulan Frey.
Sen ne yapıyorsun burada? He? Ne yapıyorsun burada? He? Frey? Ne oldu? Benim piçimi öyle içini doldurmaya benzemiyormuş değil mi beni öldürmek? He? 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 İşte bu. İntikamımızı aldık. Ne oluyor lan? İçeriden şey çıktı lan birden. Ne yapıyor bu? Ne oldu lan az önce? Yanımdan çıktı birden. Oğlum ne oluyor burada ya? Baksanıza. Dur merak ettim, acaba V S'yi kim alacak? Ayı tek atar gibi geliyor bana ama. Oy, ağzına sıçtı. Lan. Lan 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 lan. Bırak beni, bırak. Kaçma oğlum, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Az önce saldırıyordun ya. Burada ne oluyor ben onu çözemedim ya. Niye durduk yere böyle herkes çıkıyor bana saldırıyor falan. Geber lan. Bak yine bir şey çıktı bak, gördünüz mü? Kafayı yediler kafayı. Arkadaşlar kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Ben biraz yemek yedim. Tıkındım geldim. Ee, şimdi nerede lan o görev? Bu değil. Ee, bu da değil. Ben şu an bunu yapmak istiyorum. Ya bu, ha bu tamam. Tam işaretliymiş lan zaten. Yo değilmiş. Bak şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şurada bir hatun var. Pek çirkin bir şeye benziyor. Yardım etmek istemiyordum da neyse gidelim. Arkadaşlar mekana geldik. Seri bir şekilde giriş yaptık. Ama ben her zaman bu karakol muhabbeti olduğumu şöyle yapıyorum. Önce bir yerlerini öğrenelim. Reise bak ya, nasıl pusmuş ya. Aynı ben ya. Mesela piç şunu öldürebilecek mi acaba? Gel bakayım. Neredesin bebeğim? Git bakayım öldürebilecek mi? Öldüremezse şuradan destek çıkmam gerekiyor çünkü. Atladı üstüne. Yargılıyor. İşte bu ya. Benim piçim ya. İçeri giriyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok.
Al kardeşim. Sen de al. Alarm deme, alarm deme bana. Bana alarm deme. Bana alarm deme. Piçi de kurtarmamız lazım. Çocuk öldü orada ya. Alarm olmasın. Alarm yok. Öyle bir şey yok. Kalk evladım. Kalk canım benim. Kalk. Aa. Geber lan. Bay bay. <laughs> Çok iyi oldu bu arada ya. Kendimi böyle aksiyon filmlerinde gibi hissettim. Böyle hava havalı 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 yürüyorlar ya böyle bombayı patlatıp. Kaldır kardeşim o bayrağı oradan. O abla kim lan böyle cins cins hareketler yapıyor. Reis de bakıyor böyle he, kasa sağlam falan gibisine. Ben sizi kurtardım ha.
From us.
Ben kurtardım sizi. Oğlum selam ver lan itin oğlu.
Hey, there's my hero.
Ne kadar ahlaksız insanlar var ya. Biz kurtarıyoruz abi, hiç şey yapmıyorlar ya. Terbiyesizler. Ha biz bu ablayı kurtardık değil mi? Doğru. Şimdi şu ablayla bir konuşmamız lazım. Selam bebeğim.
Come here, hotshot.
Ne haber?
I need your help.
Oğlum selam veriyor. Ne kadar saygısızsınız ya. Bak bak üst beni ezip geçeceksin bir de.
I don't think you love me.
Terbiyesiz. Ee, nasıl yapacağın umurumda değil falan diyor.
My chopper too.
Yap.
That stole her taken.
Ne kadar terbiyesiz, ahlaksız insanlarsınız ya. Sözde yardım ediyoruz. Nasıl yapacağın umurumda değil. Şimdi ne vermiş bu gerizekalı aptal kadın? İsme bak. Adelaide. Püh. Çirkin. Pis çirkin. Bunun helikopterini çalmışlar. Biz de bunun helikopterini o lavuklardan geri alacağız. Bir de o elebaşlarını da öldürecekmişiz. Sus lan it oğlu it. Selam veriyoruz, cevap vermiyorsunuz. Şimdi konuşmaya çalışıyor benimle. Vay be, bu çatışmayı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bak hala leşleri burada, hiç kaldırmamışlar bile. Adam ya bunlar, adam adam. Düzgün dur lan şurada. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar son azıcık bir şey kaldı. Bu karının da ağzına sıçacağız ileride. Final bölümü acayip olacak ya. Ha tamam. Ne yapıyorsun lan ayağımın altında? İt oğlu it. Saygısız herif. Çekil abla çekil. Ben sıçılmış.
We'd be in a sorry state if it wasn't for you getting this jail under Cougar rule.
You've got us this far.
Sıçılmış kişiyiz abi. Kimsenin saygısı yok. Adam bize götünü dönüyor ya. Emeğimiz geçti o kadar bunlarda. Şerefsiz oğlum bunlar. Bunlardan beş para yaramaz bunlar. Ben size söyleyeyim. Piç sen de olmasan vallahi ne yapacağız bilmiyorum ha. Saygısız it oğlu itler. Arkadaşlar az önce ne yaptım biliyor musunuz? Bak göstereyim. Az önce şu kadının barını da tamamladık. Yani artık bunu da öldürebiliriz. Artık sona yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Son olarak şu Jacob kaldı. Ağzına sıçtığımın o adamı. Bunu da tamamladık mı final bölümü gelmiş demektir. Üçünü de pardon dördünü de, bir de baba var biliyorsunuz. Ağzına sıçacağız bunların ağzına. Hepsini böyle katliam yaratacağız, göreceksiniz. O zaman bizim yapacağımız şey Drupman Kalesi'ne gidip şu adamdan bir görev falan almak. Tamam, sıkıntı yok.
You're that crazy putting toe to Peggy.
Selamünaleyküm dayı. Super Mario, Mario'ya benziyor lan adam.
You a registered voter?
Don't matter. I need help of a different.
<laughs> Bu şey değil mi ya? Telefonu çıkar diyen dayılardan. Arkadaşlar biraz siyaset yapıyordu. Ben de çok şey yapmak istemedim. Göstermek istemedim. Günahından utanan o çocuk görevini aldık arkadaşlar. Bakalım hemen. Neymiş bu görev? Super Mario abimizden. Hurka babasının kamyonunu tarikattan geri almasına yardım et. Hem. Güzel görev, güzel görev. Ben yaparım bunu. Bu benim işim dayı. Benim işim. Göbeğine kurban. Oo, bu kim?
Welcome, dude.
Hoş bulduk moruk. Ne yapıyorsun burada? Pis herif ya. Düşündüğüm şeyi yapmıyorsun inşallah. Bak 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 bak.
Hello, sweet little Monkey King. You up there? It's me, her.
Pislik herif. Ne yapıyorsun burada sen?
Hey, man, I'm
Arkadaşlar bunlar hepsi geri zekalı bak net. Salak yani bunlar. Baba salağa bak bak. Geri zekalıya bak. Defol git lan buradan. Burada ne var? Oo. Neden anladınız? Şunların hepsini fondip yapmış tek seferde. Geliyorum. Aptal gerizekalı geldim. Bak tipe bak anasını satayım. Bak, araba sürme şekline bak. Maymun krala dua ettim falan diyor. Sabah akşam maymun krala dua ediyormuş. İyi kardeşim, maymun kral seni... Aa, şerefsize bak. Şerefsize bak. Zamanında bu dengesiz adamlara katılma, müptezellere katılacakmış. Sen zaten müptezelin alasısın da. Müptezellere katılacakmış. Parası varmış, pulu varmış, karı kız varmış, silah varmış.
listing off.
Ama sonradan vazgeçmiş.
No fornicating.
Çünkü zina yokmuş aralarında. O yüzden vazgeçmiş. Senin ağzına tüküreyim rezil herif. Sonra kaçmış anasını satayım oradan. Ve ve babasının kamyonetini orada unutup da kaçmış. dokuz adamlık bir plan varmış. İçip içip kötü başı dağıtıp.
Pray for someone.
E tamam, bu birinci görevmiş.
Step three is
Problemi çözecek başka birini bulacakmış. Üçü unutmuş. Yolda giderken aklımıza gelir diyor. Ah, nefes alamıyorum. Ne kadar boş yaptın sen ya. Ne kadar salak bir adam ha bu. Çık şu arabadan ya. Senin sesini duymak istemiyorum daha fazla ben ya. Mekan şurası arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Burayı bir hiç etmemiz lazım. Bir hiç edelim şurayı. <laughs> Yanıyor. Aa reise bak. Füze getirdi lan. Piç koş. Piç koş, adam füzeyle geldi. Şu reisi de patlatıyoruz. Bam. Çok iyi çok iyi bomba ya. Bak reis füzeyle gelmiş. Hell yeah, aynen. Her işi ben yaptım. O bazuka ne boka yarıyorsa elinde. Kocaman bazukayla gelmişsin. Bak salağa bak bak salağa bak.
time for step four.
Dördüncü adımdaymış arkadaşlar. Aşağı zeplin ile inip lavukları harcayacakmışız. Oo. <laughs> Allah. Ben bir salam, ben bir gerizekalıyım. Ya hadi konuşma, hadi gel ya. Öf, ne konuştun ya? Baba baba.
Gizli gidiyorduk diyor, bir de sessiz söylüyor gerizekalı. Gelsene lan koca göbekli. Çabuk gel. Bak bak bak, ağzı burnu birbirine girdi bak. Bir dahakine çıplak atlamak istiyormuş. Gerizekalı. Üf, şu artık bir sussa mı acaba ya? Ne kadar aptal bir insan bu ya. Piç sen şuna. Öbür adamı da ben aklayacağım arkadan. Ya sessiz gidiyor, sessiz. Adam füzeyle gelmiş anasını satayım. Sessiz gideceğiz. Aferin piç, aferin. Sen bu adamdan daha mantıklısın. Hadi gidelim. Bak üstünde de Herc yazıyor. Bu babasının ismi galiba. Bas lan bas, adamlar geliyor çabuk. Oo, gerizekalıya bak.
Please, Monkey King, just make this work, man. Hold on to something. Please, Monkey King, just make this
Ya Monkey King seni öpsün abicim, yeter artık ya.
right in front of us.
Maymun kralı seviyor. Maymun kralı diye bir şey yok oğlum, salak mısın sen? Ya salak zaten de. Bakalım babasının yanına geldik. Baba, babası ne diyecek acaba? Hiç umurunda değilmiş gibi bakıyor ama.
Close to me.
Aile işlerini çok karışmayı sevmem de bir susun be anasını satayım ya. Dayı sus hele ya.
To the man.
Baban konuşurken sus lan, it ol it. Yeni kampanya me- menajeriymişim arkadaşlar. Ama öyle bir şey istemedim yani ben hiç. Şu lanet aileden kurtulma artık. Dayı fazla konuşma da görevimi ver çabuk. Arkadaşlar kaldı sekiz bin beş yüz puan. Şimdi hesaplayalım. Buradan altı yüz geldi. Ondan sonra da dokuz yüz puan daha bir yerden almamız gerekiyor. Şu görevi de tamamlayalım. Ondan sonra dokuz yüz göreve ihtiyacımız var. Yolda belki birazcık da bir şeyler yapıp onu daha da aşağı çekebiliriz. Neredeyse fila-, finale yaklaştık artık yani. Bir sonraki bölüm belki de final olacak. Güvene al diyor arkadaş burayı. Heh, şimdi buna geçtik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sağ olsunlar teşvik etmişler buraya. Allah. Sağ olsunlar, bizi çok seviyorlar ya arkadaşlar. Nerede lan bu? Ne haber kanka, nasılsın? Görmeyeli. Umut kasabası yeniden uygar. Şunların olduğunu bilmiyorum ama ateş edeceğim tabii ki. Her zamanki gibi. Çünkü neden etmeyeyim yani. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Gördüğünüz gibi her yeri yine yıktık, parçaladık, mahvettik arkadaşlar. Tek başımıza. Koca bir orduyuz resmen. Arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim bakın. Kaldı iki yüz puan ve şurada tam olarak iki yüz puanlık bir görevimiz var. Son olarak e, bu dayı bize şu helikopterleri haklamamız için bir görev vermiş. Tabii ki helikopter haklamak bizim işimiz. Hemen mekana teşvik edip oranın tozunu dumana katmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bizim gerizekalı yapamadı. Onun için kendi helikopterimizi kendimiz alıyoruz. Gidip kendimiz öldüreceğiz onu.
Kanka sus konuşma. Zaten vuramadın adamların hiçbirini. Kendi işini kendin hallet demişler. Arkadaşlar bunu da çağırayım. En azından desteği olsun. Reis ya nasıl geliyor ya. Şimdi onları ben bir şöyle... Reis gitti artık, yapacak bir şey yok. Öldü geberdi. Yani reis ölmüş olabilir ama görevimizi tamamladık. O zaten gerizekalının tekiydi. İyi oldu ölmesi. Ve Jacob Seed senin peşinde. Onu alt etmenin vakti geldi. Şimdi üç kardeşin ve bir abinin katlini gerçekleştirme vakti. Videonun sonuna geldik burada. Gördüğünüz gibi üç kişi ha, şu an öldürülmeyi bekliyor bizim tarafımızdan. Ve en sonunda babayı öldüreceğiz. İntikam soğuk yenen bir yemektir ve biz sabrettik. Sonunda bir sonraki bölüm büyük ihtimal final bölümü olacak. Hep beraber bakalım ne olacak göreceğiz. Hadi görüşürüz.